Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben ÜNAL TURAN. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Ferrari'nin muayenesi yok. Şu an trafikten men ve ufak tefek eksikleri var. Eksiklerini yapacağız. Farlarında bir problem var. Onları yapacağız. Tamponunda problem var. Onları yapacağız. Arabamız çok basık. Onu havaya kaldıracağız. Yapılması gerekenler listem var. Onları hazırladım. Onları yapacağız. Sonrasında videomuzu finalleyeceğiz. Güzel bir video olacak. Sanayi ortamındayız bugün. Çok eğleneceğiz. Değişik ustalarla sizleri tanıştıracağım. Daha önce hiç görmediniz. Ruh hastalarının tam nokta atışı olduğu bölgelere gideceğiz bugün. Eğleneceğiz. Şimdi geriye yaslanın ve bu güzel videonun tadını çıkarın. Hepinizi seviyorum. Bu arada arabamız aşağı yukarı bir ay net oldu. Bir marşa bastım ama 2 aya yakın oldu. Dışarı çıkarmadık. İlk defa çıkaracağız. Üstünde toz kalıplaşmış halde dışarıda gördüğünüzde bu arabanın haline böyle demeyin. Binmedik çünkü burada yatıyordu. İnşallah bu git gel aşama kısmında herhangi bir trafik çevirmesine girmeyiz. Çünkü arabayı altımızdan alabilirler. Ama güzel bir şekilde halledeceğiz ve videomuzu bitireceğiz. Arabamızı da hazırlayacağız. Hepinizi seviyorum. Şimdi ilk marşımızı yapalım. Arabamız bir 5 dakika olduğu yerde çalışsın.
Sol yap. Gel. Sağlı gelsene Ünal. Tam sağ yap gel. Sağ yap şimdi. Gel. Gel. Topla bunu öne gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam kalabilirsin.
Ömer abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir insan günden güne yaşlanır, sen gençleşiyorsun.
Ya genç insanlarla, güzel insanlarla görüşe görüşe böyle genç kalıyoruz. Yaptığımız arabaları da bir çek.
Allah Allah.
Nasıl genç kalmazsın? En kötüsünü çek. Nasıl genç kalmazsın? Zaten gönlümüzde genç. Toprağımın arabasını görüyorsun, dükkan müsait. En boş anında, en güzel anda gerçekten müsaitken alalım. Güzel ilgilenerek, özenerek ki sana da bu yakışır Ünal'ım.
Baba.
Yapalım dedik.
Peki sana bir şey göstereceğim.
Anahtarı da bana verdi.
Bir gelsene Ömer abi. Arkaya gel.
Evet.
Ya inşallah mutlu olursun ya. Şu plakanın sonuna bak.
Ya Sivas'ı sevdiğini, öz Sivaslı olduğunu biliyorum Ünal'ım. Biz de Allah'a şükür Sivaslıyız. Ama insan insan olsun, adam adam olsun. Bozulmayan adamlardan biri de Ünal Turan. Tozlu da güzel tabi Ünal'ım.
Allah Allah. Ömer abi benim arabamda 3-4 tane sıkıntım var, tamam mı? Şimdi biz bu arabayı alırken ben bu sıkıntıları biliyordum. Şimdi belki başkalarına göre yoktur ama sana bana göre var.
Tabii ki arabacı.
Birincisi tampon ayarı güzel ama daha güzel neden olmasın?
Tabii ki. İşin sonu diyoruz ya Dursuncan, işin sonu diyoruz ya, Allah'ın izniyle olacağın en güzelini yapıp vereceğiz.
Doğru mu? Evet bak. Evet. Okey.
Kendimize inanıp güveniyoruz.
Tampon 1. Çünkü bu tamponu servisinde kırdılar abi. Servise verdim. Bak gel Dursuncan.
Bak görüyor musun Ömer abi? Tamponu buradan kırdılar. Şimdi biz bunu yapacağız. Kaplaması değişecek. Benim anlamadığım bir şey, bu farlar yazın sıcakta, kışın soğukta hiç fark etmiyor. Yağmur olmasa da bu yapıyor. Bilmiyorum.
Ya da herhangi bir şey yapıldı mı?
Ben açtırmadım.
Biz bu farları sökeceğiz.
Evet.
Açık bir yeri olabilir. Yani güzel bir kontrolünü yapacağız. Böyle bir şey yapmaması lazım.
Evet.
Hiçbir arabada yapmaz.
Hı hı.
Ferrari'de hiç yapmaması lazım.
Evet.
Biz bu farları sökeceğiz. Güzel kontrolünü, temizliğini yapacağız. Tekrar takacağız inşallah.
Tamam. İkincisini söylüyorum. Şimdi bu farın bir tanesinde fitil var. Bak kenarda gördün mü fitili?
Evet. Evet.
Bak diğerinde fitil yok.
Yapamamışlar ya da takmak istememişler. Biz Allah'ın izniyle gerekirse ikisini değiştireceğiz. 10 numara fitil. Orijinal sanacaklar. O kadar güzel olacak.
O kadar güzel, o kadar. Ya böyle sanki dümdüz durmuyor ya. Yani bir gözden geçirelim.
Şimdi Ünal'ım, simetri hastalığı var bende zaten. Ayar benim işim. Allah'ın izniyle ben bu stoplara bakacağım. Bu aralıkları, duruşu, sağa sola kayıklı.
Evet.
Ya ben arabanın zaten sen bana gördüğün yerleri söylüyorsun ama genel olarak komple her şeyine bakacağım abi.
Baba.
Ayarlarına bakacağım.
Baba.
Tek ya.
Baba, baba.
Usta.
Adrese gelmiş. <laughs> Adrese gelmiş.
Beyler Ömer abi, bak şimdi Ömer abi kimler tanır biliyor musun? Ben şimdi size söyleyeyim. Allah nasip ederse biz de vesile olursak tanımayanlar da tanıyacak. Ömer abi harbiden arabasını ciddi anlamda seven, ruh hastaları, doğru mu? Kıl kuyruklar.
Aynen öyle kardeşim.
Böyle harbi böyle hani mesela bir yerinde bir çizik oldu ya sabaha kadar uyuyamayan herkes tanır. Yani şimdi Ömer abi tanıyanlar şu aşağı bir yazsın bak. Kimi yazdığı zaman harbiden diyeceksin ki Ömer abi kimmiş de biz yeni fark etmişiz diyeceksiniz. Fark edenler. Şimdi yeni nesil harbiden bir nesle çağ atlatmış bir abi. Yani ne demek istediğimi göreceksiniz zaten de zaten.
Ben bir şey söyleyeyim Dursun.
Lütfen.
Önceki videolarımızda da takipçi arkadaşlar ya da bizi seyredenler diyor ki ya usta kendini övüyor. Ya usta kendini övmüyor.
Övecek yani usta öv.
Usta işini severek yapıyor. Önce kendim beğeniyorum, sonra müşterisine beğenerek. Ünal Turan buraya neden geliyor? Çok usta var.
Evet.
Veya ben bu arabayı buradan alırken yine video çekeceğiz. Araçları göreceksiniz. Ya bu insanlar neden geliyor? İşimizi güzel yaptığımız için. Sıcakkanlı olabiliriz. İşimizi anlatabiliriz. Ama gerçekten işimizi yapıyoruz. Lafta değil. Yani yoksa bu arabalar bize niye gelsin? Hani kusura bakmayın, bunun açıklamasını yapıyorum ama sıcakkanlı insanız.
Ulan millet baba görsün baba.
İşimizi yapan insanız.
Ustam sen sakin ol be.
Yok, sakinim.
Tamam sinirlenme Ömer abi. Lan oğlum sizi var ya harbi kıtır kıtır keserim ha.
Sinirlenme yok.
Babaya laf yok.
Ama işimizi yapıyoruz yani. İşimizi yapıyoruz. Kendimizi övmek değil. Tabii ki bir işi yaptığımız zaman da kendimizi anlatacağız.
Öveceğiz kendimizi abi. Yapan işini yapan övsün kendini.
Usta yok, sanatkar yok. Bitti kardeşim. Sanayiye işçi gelmiyor. Bizler son nesiliz. Bizim kıymetimizi bilin.
Sağ olsun bütün müşterilerimiz biliyor. Seçiciyiz. Özel işlerle uğraşıyoruz. Özel araçları, özel işleri yapmak da kolay değil. Biz de buna emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını da biraz kendimizi övelim ya.
Hakkımızdır. Yok, en güzel hakkımızdır.
Takibe bekliyoruz.
<laughs>
Ünal Turan'a mikrofonu veriyoruz.
Ömer abinin Instagram'ını bırak buraya, bırak. Oraya bırak Ömer abinin Instagram'ını. Takip, kral ya, takibe bekliyoruz. O cümleyi tam oturtturamadı beyler, idare edin. Çaya bekliyoruz olsa daha güzel olurdu.
Yapacak bir şey. Çaya, çorbaya, yemeğe, ziyarete, her şeye ya.
Evet. Abi bizimkiler çok kalabalık, yoğun bir kalabalık. Düşünsene burası Ömer Baba türbesi oluyor. Bir anda insan oluyor.
Sanayi full.
Tamam.
Gördün mü Dursuncan? Nasıl kapanıyor?
<laughs> Baba baba. Bunun burada şurada su doldurma deposu var.
Evet.
Silecek su, ben onu deldim ya. Ya vida deldim.
Vidayla mı deldin?
<laughs> Vida ya yok, aslında bir şey yapıyordum.
Oluyor ya böyle şeyler.
Ne yaptım anlamadım. Bir yere vida atıyorum. Ben orada bir yer gördüm. Vidaya atıyorum derken deldim abi ya. Ömer abi onu da pıt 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 hemen yapalım ya.
Onu da hallederiz.
O da mal nasıl?
Onu da yaparız. Mal çok güzel, rengi güzel.
Mal mazın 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 böyle. Tam Sivaslı işi. İçeri.
Ne güzel bakıyor bize, değil mi?
Evet içeri. <laughs> Bak işte gördün mü? Niye geldiğimizi gördün değil mi? O bakış açısı çok önemli Ömer abi. Ellerinden öper ya. Hakkını helal et. Şu sıklıkta seni böyle daralttık daralttık bunalttık, bizi araya al dedik, rica ettik. Bizi kırmadın, incitmedin. Allah senden razı olsun. Güzel bir şekilde.
İnşallah.
Bu araba benim, bu araba senin. Yarın çoluğun çocuğun sünneti olur, alır gidersin. Anladın mı Ömer abi?
Olur ya, her şey olur.
Ha, İhtiyacın yok senin.
Neden olmasın?
Sende 458 var ama olsun yani, idare ederim. <laughs> Ömer abi bak sana dediğim bu.
Dursun, çek yakından.
Bak dışarıyı çek. Yağmur var mı?
Güneş.
Anladın mı? Dışarı 40 derece bak. Ah. Gördün mü? Bak far buhar alıyor. Al. Bak buradan da almış bak abi. Bak gördün mü?
İşte bunlar sökülecek, bakılacak.
Ne alaka değil mi yani?
Aynen.
Yaz günü yağmur yok, su yok, su yıkatmadım da. Yıkatsam diyeceğim eyvallah bak araba. Bak üstüne bak, arabanın üstüne bak, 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 bak. Bak görüyor musun?
Bir formatör.
Ha, al işte. Ben bunları halledeceğiz ya.
Sökeceğiz, bakacağız.
Ya ben bir noktadan kırıldı biliyordum şu köşe. Çünkü çok basık olduğu için şuralar hep gitmişti. Ahmet abi buraları komple iç dış yaptı. Yoklamalarını attın, doğru mu?
Doğru.
Biraz sonra tamponu boyayacağız herhalde. Sonra bir problem, bir sıkıntı kalmayacak. Kaplamayı tam anlamıyla neden sökmedim? Şimdi normalde bu kaplama sökülür, tamam mı? Ondan sonra bu işçilik komple yapılır ama biz neden sökmediğimizi şöyle dile getireyim.
Evet.
Çünkü ben bu kaplamayı yapalı aşağı yukarı 2 sene falan oldu. Renginin tonunu tutturamayabilirim. Çünkü üstünde olsun, aynı şekilde yanına yapıştıracağım. Renk birebir olduğu zaman olacak. Mesela söktüğümde dışarıdaki renkle alt zemin siyah olduğu için bir renkte değişiklik olabilir. Zorladı mı seni?
Yok, hiç zorlamadım.
Değil mi? Ama harbi sanatkar adamsın.
Kalite ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Acıktın mı?
Çok acıktım ya.
Dürüm sever misin?
Ünal öldürüm severim de ben duydum açların karnını doyuruyormuşsun. <laughs> Ben de karnımı doyuruyorum.
<laughs>
<laughs>
Estağfurullah abi ya.
Böyle bir şey yok.
Sen varken bize düşer mi? Mekan sahibi sensin.
Yok yok, olmaz olmaz, senin söylemen lazım.
Tamam, ben söylüyorum. Abi dürüm yer misin?
Yer yeriz.
Yersin. Sen dürüm yer misin?
Evet.
Dürümcü Mahsun Usta'yı duydun mu?
Duydum.
Nasıl?
Güzel ama hiç yemedim.
Yemedin değil mi?
Yok yok, deneyeceğiz.
Ne? Güzel olduğunu nereden biliyorsun?
Ya kulaktan duyma, biz tadına bakalım öyle söyleriz yani güzel olduğunu.
Sana dürümcü Mahsun Usta'dan dürüm söylüyorum.
Tamam.
Bak.
Tamam. Evet.
Kendini kaybedeceksin.
Harbi mi ya?
Usta biz sana kelime konuşuyoruz. Bu arada yani bilemem.
Saklambaç mı oynayacağız şimdi Ünal ya?
Kendini kaybedersin. Bak fiberleri kalıpların altına falan saklanabilirsin. Mahsun Usta'nın dürümü çok güzel. Sana özellikle spesiyel söyledim. Yani patlıcanlı bir dürüm. Değişik bir şey.
Ha.
Tabii. Bu arada dürümcü Mahsun Usta'ya da buradan selamlar. Mahsun abi seni seviyoruz. Cansın. Yemekler gelsin, bir güzel yemek yiyelim.
Evet evet bakalım.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Sana söylemeden önce yemekleri söyledim. Merak etme.
Bak işte bu ya.
Ahmet abi sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bizi ne zaman gönderirsin buradan?
Bugün göndereceğiz.
Ya bugün saat 12'ye kadar bugün.
Gün içinde. Gün içinde sen de. Evet, evet.
Yani gece 12'ye kadar.
Sıkıntı yok. Biz de saate göre, muhabbete göre.
Ya bende sıkıntı var. Hani.
Saate göre bizim işimiz olmaz ki.
Tamam. Yani vereceksin bugün, doğru mu?
Evet, evet. Bugün sende.
Peki daha önce bir Ferrari tamponu yaptın mı?
Evet yaptım. 2 tane yaptım.
2 tane mi?
Evet, 2 tane yaptım.
Normal sıradan geliyor değil mi?
Tabii canım illaki. Neden sıradan geliyor? Alışıyorsun çünkü bir tane iki tane derken.
Peki
İlk yaptığında heyecanlı oluyor. Biraz ondan sonra alışmaya başlıyor. Sonra sıradan geliyor. Ama seninki özel olduğu için çok heyecanlıyım.
<laughs> ya sen çok tatlısın ya. <laughs> Özel tabii, bak çift renk tampon.
Evet.
Sarı siyah.
Hiçbir yerde yok ama eşi benzeri bulunmaz.
Ama nadir kurum ya.
Nadir.
Bir güzel boyarız ha şimdi.
Evet. Evet.
Pırıl pırıl yaparız.
Aynen.
Eline koluna sağlık. Yalnız çok güzel oldu. Şimdi bu bir daha buradan kırılır mı?
Şurada bir tane ufak bir hata var. Onu ya kapatayım, tamam bitti.
Peki bu tampon bir daha kırılır mı?
Ya İlla ki kırılır. Neden kırılır? Sert vurduğun sürece illa ki ama yumuşak vur bundan sonra.
Yumuşak. Ben vurmadım ki bunu kirko ayağına takıyorlar geri geri alırken öyle.
Hani böyle bir şey yok.
Sen usta bir bana bak.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Sen bir bana bak. Bende tuş tamponu kıracak kadar acemilik var mı?
Evet. Sen şoförsün abi. Senin demiyorum ben.
Biz sanatkar adamız.
Başkası demek yani.
İşte.
Ha.
Allah razı olsun. Ben vurmadım ama ne diyeyim.
O vurma da sürtmeden dolayı yarılmış.
Yo, burayı ne yapmış biliyor musun? Sürtmemiş. Bunu geri geri kirkoların hani vidalı ayağı var ya, ayağa takıyor, tık diyor kırıyor buradan.
Sürtmeden dolayı.
Yoksa sürtmeler olsaydı zaten sürtmezse sıkıntı var biliyorsun.
Ustalık farkı yani. Evet.
Hayırlısı diyelim. Sana kolay gelsin, ben şu yemekleri alayım.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şu an Levye Garaj'dayız.
Hadi Yusuf.
Farlarımız tamam. Tamponumuzu kaplattık.
Fitillerimiz, mitillerimiz, her şey.
Çok güzel olmuş.
Tamponu vurdun. Tamponun tamirini yaptırıp kaplamasını yaptırdık. İnşallah toplayacağız.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. O tamponu da ben vurmadım biliyor musun?
Kitap buyur. Olabilir. Bana vuruk geldi. Kim vurduğunu bilmiyorum.
Gördünüz değil mi kırığı? He, şu kadar bir yer.
Küçük bir şey zaten köşede.
Ama var ya, o benim ne kadar moralimi bozuyor biliyor musun?
Bozar sen arabana çok, bütün arabalarına özen gösteriyorsun, dikkat ediyorsun. Görüyorsun kalem gibi araba Dursun Bey.
Mal nasıl duruyor?
Mal çok güzel, rengi de güzel.
Ben bunu savaş olsun düşmanın üstüne atacağım direkt.
Dursun. Geçen gün burada yine Ferrari vardı ama şöyle altı bir çek. Ya adamın arabasının içi bile temiz ya.
Evet.
Alt kısımda kalan yerler bile güzel.
Seni seviyorum Ömer abi.
Ben de teşekkür ettim.
Eline emeğine sağlık. Topluyoruz değil mi?
Topluyoruz. Şimdi lifte kaldırıp farlarımızı marlarımızı takmaya başlıyoruz.
Tamam abi, seviyoruz seni. Normalde arkadaşlar amortisörler boşaldığı zaman değiştirebilirsiniz. Ama bazı amortisörcülerde bunların havaları azaldığı zaman içine hava basabiliyorlar. Ve bu zaman da maliyeti çok düşük oluyor. Gidip sağda solda her zaman diyorum ya, kendinizi koparttırmayın. Bazen bazı şeyleri çözebiliyorsunuz. Bu zaman alabilir, vakit alabilir ve yanlış yerlerde yaptırırsanız, mesela ben bunu başka bir yere gitsem değiştirebilirdi. Değiştirse ne oluyor? Fark eden bir şey yok. Aynısı oluyor. Ama bak havayı bastırdım bak. Ah. Gördün mü? Daha bunu buradan kader ayıramaz. Bitti yani. Her şey buraya kadar. Ömer Ustam, evet.
Orijinalini de alsan aynı, yaptırsan da aynı.
Sana aynı orijinal.
Sonuçta aynı işlevi görüyor.
Orijinal alsam daha pahalı.
Pahalı tabii ki.
Zaten üstündeki de orijinali. Ben de havasını tamamlattım.
Evet.
Bitti. Böyle bir şey de var yani. Bu da bilginiz olsun.
Abi.
Ya aç Dursuncan, niye gülüyoruz? Bir çek, niye gülüyoruz? Ya kardeşim, arabacı adam bize burada iş öğretti ya. Nasıl? Bir bak. Burası dalgalı açık gidiyordu. Ünal Bey son dokunuşu yaptı. Şimdi ona gülüyorum ya.
Ömer abi biz
Adam demek ki çekirdekten gelme, arabacılıktan işte böyle kendini geliştirmiş Ünal Bey.
tebrik ediyor musun beni?
Vallahi tebrik ediyorum, helal olsun.
Allah şahit tebrik ediyor musun?
Bak sabahtan beri de beraber çalışıyoruz. Benim görmediğim yerleri gördü. Yine söyledi. Gerçekten helal olsun. Tebrikler.
Söyleme mi, el işçiliği mi?
Ya el işçiliği çoğu şeyde ince yerleri.
Ha, Ünal Baba biz de kendimizi yetiştirdik Ömer abi ya. Bu işte sırayla benden de bir başkası görecek. Benden başkası da başkasından.
Ya tabii ki her şey sırayla.
Herkes birbirine gösterecek.
Ama gerçekten tebrikler, helal olsun.
Ama
Kendini gerçekten bak araba konusunun her şeyinde geliştirmiş. Bak ince hassas işlerde, ayarda. Dursun Bey çok yaklaştın bana Dursun.
Usta yaklaşmadım da sen bir de çekmediklerimizi gör.
Ünal Baba bende ne işler var ya?
Ya helal olsun gerçekten.
Ya.
Bu arabasında Ünal'ın ufak tefek şeyleri ama yani gerçekten içini gördüm. Gerçekten el becerini gördüm. Tebrik ediyorum, helal olsun.
Beyim nasıl?
Neyin?
Beyin.
Beyin fena zaten. Bunun sol tarafta çalışıyor herhalde. Ben de solu çalıştırmaya çalışacağım.
İnsan kendini övmez ama mesela dükkana işler geliyor ufak tefek.
Evet.
Ferhat olsun, Mustafa amca olsun üstüme atıyorlar. Niye biliyor musun? Ufak tefekler diyor ki bu Ünal'ın işi, bekleyin gelsin yapar. Ve bak çok zor da olsa yapıyorum. Niye biliyor musun? Çünkü çok seviyorum böyle. Ama bu da benim bu işi çekirdekten dolayı sevdiğimden. Yani mesela her işe hurra girmem ama girilmeyecek işe hemen atlarım.
Sen de benim gibi olmayan işleri de seviyorsun.
Ha. Çok seviyorum.
Hassas ince işler herhalde.
Evet. Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun, tebrik ediyorum.
Sağ ol. Ben de seni tebrik ederim.
Ama tamponumuzu tam bağlamadık, daha bağlayacağız.
Elimize emeğimize sağlık. Beraber yaptık.
Allah razı olsun.
Keyifle yaptık.
Ya zaten işin güzel yanı bu gerçekten.
Şimdi ben bu arabayı mesela bir yerlerini yapabilirim ama Ömer abiye gelmemizdeki sebep ne biliyorsun? Ömer abi neyi nereden sökeceğini biliyor, neyi nereye takacağını biliyor. Antrenman, ben antrenmanlı değilim. Bilmiyorum ki.
Ama bugün biraz antrenman aldım.
Tabii ben bu arabayı çözdüm şu an her yerde.
<laughs> Artık kendi söker takar.
<laughs> Ama yok be. Ya benim ne işim olur abi.
Ünal Baba herkes işini yapsın.
Tabii abi herkesin işi var abi.
Gel ne zaman istersen ben ince dokunuşlar yaparım.
Allah senden razı olsun. Çok güzel oldu ama ya. Mazın durdu.
Güzel.
Buralarda minik minik açıklıklar vardı.
Ya bu arabalarda tabii ki hepsinde oluyor.
Öncesinde de vardı. Ama bak bu arabada şu an hiç yok.
Gerçekten güzel oldu.
Hiç yok vallahi yok. Güzel oldu be. Şşş.
Yani seviyeleri, fitil, özel fitil yaptık.
Ha, vallahi çok çok güzel oldu.
Orijinali bile gerçekten bu kadar güzel durmuyor.
Evet, videoda çok belli değil ama canlıda
Fitiller zaten orijinalinden içeride kalıyor ama aralıklar kalıyordu, daha güzel oldu yani.
orijinalinden daha güzel oldu. Yemin ederim daha güzel oldu orijinalinden.
Etrafını doldurarak dışarı taşırmadan.
Ha. Elinizde güzel. Sevdim be usta, sevdim. Ben bu işi sevdim.
Sevmeden aşk olmaz, iş olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Ben her zaman diyorum gerçekten bak cani gönülden, içimden gelerekten, severekten yapıyorum. Hani bazen de müşterilerime diyorum senin gibi samimi olduklarımıza aşkı sevgiyi içine katıyoruz, yoğuruyoruz. Ya isteyerek yapmak güzel.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Sabahtan beri beraber ne güzel çalışıyoruz. Senin istediğin gibi, benim istediğim gibi ama en güzelini çıkarttık.
Tıkır tıkır. Peki Ünal Baba nasıl?
Çok iyi.
Tabanca ya. Direkt her yere saldırıyorum.
Her yere elleri de pis oldu.
Bir
Hani dersiniz Ünal Turan arabaya biniyor, basıyor, geziyor ama değil. Bak elleri her şey oldu, kirlendi.
olsun be. Yaradan hayırlısını versin.
Öyle.
Biz kalbimizin ekmeğini yiyoruz abi.